Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar bugün sizinle beraber biliyorsunuz ki video atmıştım Bobby'ye nasıl dönüşülüyor diye. Nasıl dönüşülür mü, nasıl yapılır mı, öyle mi, nasıl yazacaktım bilmiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bugün sizinle beraber bakın hiç sevmediğimiz bir efsane olan Barolo videolarında bizi çilede çıkaran efsane olan Turkish Minecraft yani TRMC'nin Dead Thing formuna nasıl dönüşülür bugün onu anlatacağım.
Ne oldu? Şey ettiler.
Tuvalete mi geldin?
Yok.
Şimdi arkadaşlar TRMC'nin Dead Thing formu dönüşümü için bize bir tane dosya lazım.
<laughs> Ben güle. Yok Canım benim.
Benim burada dosyanın linkini açıklamada vereceğim. Ben buraya da bir kaydettim arkadaşlar. Bize bir tane dosya gerekiyor. Bu dosyayı kullanacağız. Bu arada benim burada da özel video fikirleri için dosyalarım var. Bak arkadaşlar şöyle bir, tabi size böyle gelmeyecek bu büyük ihtimal. Ben bunu çok iyi yeniliyor olacağım. Bakın arkadaşlar. TRMC zip dosyası. Görmüş olduğunuz gibi. Bu dosyayı arkadaşlar şöyle yapacağım. Modla beraber bu dosyayı atacağım. Bir de not da koyacağım tabii ki de. Bakın arkadaşlar bize bu lazım, tamam mı? Bu arada benim gönderdiğim linki de illa indirmek zorunda değilsiniz. Kendiniz de bulup indirebilirsiniz. Ama ben genel linki gönderdim, ben uğraşmayın modları aramakla. Bu şekilde arkadaşlar. TRMC'nin zip ama bunu indirmeniz gerekiyor. Yok benim gönderdiğimden yoksa bir yerde bulamazsınız. Bunu bir YouTube arkadaşlar da KC 1545 mi ya da KC Low mu öyle birisi arkadaşlar, yani birisini kimse bilmiyorum. Hatta onu da belki etiketlerim o kanal şeyinin oraya etiketlerim ismini. Onu oyunu yaptığı bir Dead Thing form şeyi arkadaşlar dosyası. Bu dosyayı ben şuraya atayım. Bununla işimiz kalmadı. Bunu çıkardıktan sonra arkadaşlar bize Minecraft'ın bir modu olan Custom Player Model lazım. Buraya Custom Player Models yazdığınızda arkadaşlar bakın şöyle bir link geliyor. Buna bastığınızda tabii ben direkt RAR formuyla vereceğim ama bunu indirmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar şurada al ve diye bir kısım var. Buna bastığınız zaman şurada al ver. Tabii bir sürü versiyonu var. Hangi versiyonu bilirsiniz. Ben sadece 1.12.2'de zaten çok iyi çalışıyor. Yani diğer versiyonları bilmiyorum ama 1.12.2'de çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Buradan arkadaşlar 1.12.2 beta diyor. Bunu kuruyorsunuz. Bu arada şeyde Aternos'ta var. Hani arkadaşlarını trollemek için kullanabilirsiniz. Bir de isim saklama modunu da yaptığınızda tamam. Yani zaten Aternos'u nasıl kuracağınızı mod o Bobby videosunda göstermiştim. Bunu arkadaşlar kurduktan sonra bu arada parantezine bir diyor çünkü ben kurmuştum.
Bakın şöyle. Bu iki dosya lazım bize. Şu iki dosya lazım. Daha sonra size TL Legacy varsa arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar diğer videoda şey diyebilir. Abi sen işte TL Forge şey falan yapmadın, linkini yapmadın diye arkadaşlar. İnternette Forge yazıp bulabilirsiniz ama TL Legacy'niz varsa, <laughs> TL Legacy'niz varsa Forge ve Optifine indirmesi hiç gerek yok. Bu dosya zaten TL Legacy ile nasıl indirilir videosu gelecek. Bu TL Launcher indirin. Yani gerçekten hiç Optifine herhangi bir şey gerek yok indirmenize. İçine kurulu geliyor.
Kocaman çocuk.
Sadece arkadaşlar bu dosyayı buradan TL Legacy'den direkt şuraya bastırarak ulaşabilirsiniz.
Kocaman çocuğu dövüyormuş karı.
Yok arkadaşlar, ben ulaşmak istemiyorum diyorsanız Windows R yazıp Use Data yazıp
Evet. Çocuk kaçsın diye balkondan düşmüş.
O biraz ya.
tamam diyorsunuz.
Ha, Efe kadar çocuk. Peşinden koşmuş dövsün diye o da balkondan düşmüş ölmüş yani.
TL Launcher Legacy Minecraft Game diyorsunuz. Burada mod klasörü var. Bu modu direkt buradan sürükleyip bunun içine
Kadar götürer şimdi tutuklarlar.
Herhalde çocuğun ölümüne, çocuğu niye dövüyorsun manyak?
atıyorsunuz. Da bir TL Legacy kurmanızı tavsiye ederim. Orijinal launcher'ınız varsa da Forge kurmanız gerekiyor. Bu şekilde. Bu dosyada bizim işimize yarayacak arkadaşlar.
Çocuk dövülür mü?
Buradan tekrar Use Data klasörüne geliyoruz. Minecraft Legacy Game diyoruz. Burada arkadaşlar bu dosyayı direkt sürükleyip içine atıyorsunuz. More player değil de custom player model var mı?
Hayır.
Bakın player model diyor.
Sıkılmıyorsun değil mi burada?
Ne?
Sıkılmıyorsun değil mi?
Ha, sıkıldım, çok sıkıldım.
Vallahi.
Yok be. Ha.
More player models içine attım abi.
Sıkıldım ya. Ben vakit çabuk geçiyor. Orada hiç geçmiyordu kız. Vallahi ya.
Ve daha sonra arkadaşlar bakın burada
Burada oturuyoruz, konuşuyoruz.
Çok konuştuk.
TL Legacy, tabii benim Minecraft'ım farklı.
Baksana bir başımız ağrıdı. <laughs> Ay.
Minecraft'ı açıyorsunuz arkadaşlar.
Oturuyorsun abi burada, orada yat yat vakit mi geçer?
Açtıktan sonra ben bu arada bu launcher kurmanızı tavsiye ederim. Öyle orijinalle hiç uğraşmayın.
Karpuz gibi.
Bu launcher kurmanızı tavsiye ederim. Eğer tabi orijinal launcher'ınız varsa da TL Legacy
Allah yatırmasın.
He?
Allah yatırmasın, ben sevmem hiç yatmayı.
kullanmanız gerekiyor.
Bir gece yatarım, bir daha sevmem yani.
Buradan oyuna gir diyorum. Oyuna gir.
Ne bakıyorsun? Ne var? Ne kadar reklam koyuyor bu ya?
He?
Ne kadar reklam koyuyor bu?
Ne yapıyorsun anne?
<laughs>
<laughs> Anne. Ya çalışmıyorum. Arkadaşlar annem saçımı seviyor. Ben senin saçını sevmiyorum, ödeşelim. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Buradan bakın üstte
O arkadaşlar nerede ben göremiyorum?
Ya anne video çekiyor.
Ha tamam pardon.
Aşkına.
Yok herhalde.
Evet arkadaşlar bakın şu üstte Minecraft normalde üstte olmayan bir şey var. Ne oldu dayı?
Kirpikler değil mi? Başka arkadaşı yok mu?
Vallahi yok yani.
Bayan arkadaşına bak sen ister.
Oğlum Ahmet'ten sonra başka arkadaşım yok.
Yok. Bayana bak sen, belki bayan vardı şansına.
Ya dayı videoda söyleyecek şey mi?
He?
Lan videoda ya. Video yansıdı konuştuklarınız.
Video çekiyor.
Ha, öldürsene pardon. Bir şey duymamış lazım. Ha, tövbe.
Arkadaşlar dayım biraz şey, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar Ahmet'e seslenmek istiyorum. Prosonic kanalından benim arkadaşım. Ahmet oğlum neredesin lan, sana ulaşamıyoruz. Yani arkadaşlar Ahmet'in nerede? Bu arada arkadaşlar arkadaşımın kanalını da açıklamaya koyacağım, onu da takip edin bir zahmet ya. Garibimin abonesi düşük. Ya takip edin. Skype'tan da takip edebilirsiniz. Yani arkadaş olmak isteyebilirsiniz. Eğer arkadaşlar bu videoya bir sürü like gelir ve bütün videolarımızı mesela Ahmet'in kanalına, benim kanalıma ve ikimizin kanalına da herhangi bir videosuna beğeni atarsanız sizi oyuna davet edeceğiz arkadaşlar. Bizimle beraber oynama şansınız olacak. Neyse abi. Bakın üstte Minecraft'ta hiç olmayan bir şey geldi.
Daha başlamadı be.
Open Skin Editor diye. Buna tıklıyorsunuz.
Nereye gider?
Tuvalete işeyeceğim.
Ve burada bir şey diyor arkadaşlar. Buna ok tıklıyorsunuz. Ok tıklıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Yavaş.
Buradan file kısmı load diyorsunuz. Bakın şurada klasör atmıştık ya. Neredeydi o ya? Ha bu arada şu bir şey değil. Player model atmıştık değil mi biz onu? O nerede lan bu? Ha bu. Bakın atmıştık ya arkadaşlar. Bunu attık ya. Buna tıklayıp buna ok diyorsunuz ve evet, TRMC'nin dating formu karşınızda arkadaşlar. Bunu onaylamak için eğer test game dersen sadece bir kere oynamış oluyorsunuz. Bunu save'lememiz lazım. Save'e basıp, pardon öyle değil. Save demiş. Oğlum neye basıyorduk lan? Save değil mi? Sevmem bir şey basıyorduk ama. Ah, import pardon. Buna buradan arkadaşlar open skin modlusun. Bakın böyle bir şey olacak. Buna export diyorsunuz ve OK diyorsunuz. Bakın oldu arkadaşlar. Daha sonra buradan exit deyip çıkabiliyorsunuz ve buradan arkadaşlar teknolojiye gelip şurada yeni bir dünya oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ha bu arada illa TRMC'nin skin olmayabilir mesela kendi skininizi de ekleyebilirsiniz dating haline. Ben de TRMC'nin skin halini yaptım. Buradan şimdi şey olarak konuşacağım. Ben çünkü yaptığım için bakın ben de gözüküyor. Sizde böyle olmayacak. G tuşuna basıp model diyorsunuz. Bunu select deyip apply yaptığınızda arkadaşlar geçmiş olsun, deadlingsiniz. Ama TRMC olarak.
Skin nasıl değiştiriyorsunuz onu göstereyim. Buradan buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın skin bu ya. Bunu şuradan skin settings. Buradan neye basacağım bilmiyorum. Open skin. Ha. Bakın skin değiştirmek için buraya geldim. Buraya arkadaşlar istediğiniz herhangi bir skin ekleyebilirsiniz. Ben internetten Dead Thing skin arayacağım. Minecraft. Minecraft Duck. Minecraft TRMC Dead Thing yazsam. Vallahi arkadaşlar yazamıyorum ama saçma sapan isimler Allah aşkına ya. Ve bu arada ben Creepypasta formuna girmek zorundayım çünkü şu şeyi kopyalamam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şunu bir kapatalım ilk önce. TRMC bu uzantı sileyim. Minecraft Dead Thing Skin diyorum abi. Ha, bu arada bunların linklerini vereceğim size. Yani Dead Thing'in skin'i de kendi skin'i de istiyorsanız var arkadaşlar. Bakın TRMC niye diyorum ben? Skin download'a basıyorum abi, bakın skinim indi.
Hayır. Ben Alp.
Bunu şuradan tıt
Uyandırmadım umarım.
Hayır, uyumuyordum.
tıt.
Çalışıyordum.
Bir dakika, şöyle oluyordu galiba. Şuraya basınca
Önemli olmasa aramazdım.
Yo, rica ederim.
evet, tamam.
Buyurun Alp Bey.
Tamam arkadaşlar.
Yarın için önemli bir toplantı ayarladım.
Buradan geriye gidiyorum.
Sizinkine benzer çalışmaları prezente etmek istediğimi söylemiştim ya.
Remok muydu? Ne klasörüydü ya? Tamam, öyle yapmanıza gerek yokmuş.
Size sunmak istiyorum. Yarın uygun mu?
Tamam ben iş çözdüm.
Yarın mı?
Download.
Yarınki programa bakmam gerek.
Buradan arkadaşlar Dead Thing'i bulmam lazım şimdi.
Acele ediyorum çünkü yarın akşam Stockholm'e uçmam gerekiyor.
Madem öyle mutlaka ayarlarım.
Ne ha şu.
Merak etmeyin.
Ok dedim.
Çok teşekkür ederim.
Lan bu niye bozuldu?
Yarın kaçta buluşalım?
Bilmiyorum arkadaşlar. Valla bilmiyorum ama nerede düzelir Dead Thing yapınca. Buradan load, evet diyorum. Player models, Dead Thing'i seçtim, OK dedim. Bakın bunun skin'i böyle ya abi. Bunu gelin skin edit, open skin dedim.
Hayır.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Alo.
Ben şeyin skin deneyelim ya bence.
Devran. Oğlum sen misin? Neredesin oğlum?
Mersin'deyim anne.
Download. Bobby'yi seçtim.
Limanda iş buldum.
OK dedim.
Gemide.
Bakın arkadaşlar, Bobby'nin Dead Thing formu.
Gidiyorum. Sen nasılsın?
<laughs> Beğendiniz mi?
İyiyim ama iyi bir dakika seni sorayım.
Böyle istediğiniz skin ekleyebiliyorsunuz. Mesela başka birinin skinini de ekleyelim. Kimin skin ekleyelim bakalım.
Devran, oğlum.
Şimdi mesela Can't Sleep var ya.
Gidiyorsun de.
Can't Sleep'in skinini ekleyelim.
Nereye? Fas'a.
Yani Can't Sleep vardı lan burada.
Yolun açık olsun.
Evet.
Biz iyiyiz oğlum.
Bakın Can't Sleep. Onun da Dead Thing yapalım.
İyiyiz biz.
Ya istediğiniz kişiyi Dead Thing yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yalnız... Ne oldu baba? Ne? Kim?
Buradan Open Skin diyelim.
Kimdi gelenler?
Siz kendi skininize Dead Thing yapabilirsiniz. Yani daha yani ben kendi skinimi yapamam çünkü TL Launcher'ın verdiği bir skin.
Sen iyi misin halam, iyi mi? Demeyecektim ama içim rahat etmiyor.
Ben TL Launcher diyorum.
Bir kadından söz ettiler.
TL Legacy. Onun verdiği özel bir skin.
İşini bitireceğiz dediler.
Buradan Download'a geliyorum.
Kadın mı?
Ve nerede bakın bu.
Kimmiş dediler mi?
Okey dedi. Bakın Can't Sleep'i de Dead Thing yaptık arkadaşlar.
Sultan Ana'nın asıl derdi ha?
Bu şekilde.
Tamam baba, ben seni ararım sonra.
Bakın.
Evren oğlum.
O bayağı iyi ya.
Anladı.
Yani bayağı iyi.
Evet, tamam.
Gerçekten bayağı iyi. İstediğiniz karakteri de yapabiliyorsunuz. Mesela başka birini daha yapalım abi. Hadi son olarak Green Steve yapalım. Green Steve'i ben çok seviyorum.
Nereye gittiymiş anneciğim?
Minecraft Green Steve efsanesini çok seviyorum arkadaşlar.
He?
O yüzden Green Steve yapacağım.
Annecik gidiyor ama hemen dönecek, tamam mı? Hadi siz gidin de üşütmesin.
Hah, Green Steve.
Açık hava az bir şeycik olmaz.
Green Steve skin dedim.
Hadi hayırlı işler anneciğim. Sağ ol.
Bakın Green Steve'in şurada skin'i var arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Ve buradan Download'a bakıyorum. Abi çok güzel bir efsane ya. Şu senin rengine kurban olayım ben var ya. Şimdi. Daha sonra arkadaşlar buradan geliyorum. File. Pardon, load değil. Load değil. Nerede? Ha, Security şey open. Buradan geri geleceğim. Hep foto geri geliyorum. Buradan Downloads'ı bulmam lazım. Şu değil mi? Downloads. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar bakın greensteve.png diyor.
Bak, ben hisseme düşen neyse hazırım.
Bunu eklediğinizde bakın <laughs> Green Steve'le dating yaptık.
Al Bey anlattım. Ama canım benim böyle üstüme gelirseniz yani.
Ama ilkeleri korumamız gerek.
Karakteri böyle kaydetmek istiyorsunuz.
Biz belediye olarak parasal desteği koyacağımızı belirtmiştik.
File, Explorer. Bunu seçiyorsunuz.
Net konuşun bitsin bu iş.
Export, OK dedim.
Bakın çoklu katılım tamam, güzel.
Oldu.
Ama belediye bir başına bu işin altından kalkamaz kardeşim, imkansız ya.
Daha sonra arkadaşlar buradan geri çıkmak için Exit'e basıyorsunuz. OK dedim. Ve buradan bunu seçiyorum dünyamı ve olacak şey bakın.
Bütün yük bize biner. Zaten bunun için buradayız bizler. İş adamları projeye destek verecek ki proje rayında yürüsün.
<laughs> Abi Green Steve oldum. Of şu kadar güzel. <laughs> Var ya şunun haffını söyleyemem yani.
Mahmut Bey sürekli lafı ağzıma tıkmasaydı ilk sermaye için belediyenin ne durumda olduğunu aktaracaktım.
Kendi en sevdiğim efsaneyi görmüş olduğunuz gibi Dead Thing'e çevirdim.
Zaten yaptığınız ön çalışmada var. Mahmut Bey gözden geçirir.
Tabi arkadaşlar bu modu isterseniz kendi skininizi ekleyebiliyorsunuz.
Ben de gayet etraflıca ona bilgi veririm. Geriye iş adamlarının katkı paylarını belirlemek kalır.
Yani mesela oynayacağınız bir skin de yapabilirsiniz bu şekilde Dead Thing.
Peki, öyleyse sorayım.
Bence güzel yani.
Benim için de sorun yok. Bana müsaade.
Hey koyunlar, köylüler.
Ben bu projeyi bir elden geçireyim.
Ben geldim.
Tekrar görüşeceğiz.
Green Steve. Hey. Abi ben Green Steve falan mı olsam acaba ya?
Selda Hanım.
<laughs> Benim efsanem bu arkadaşlar bundan sonra. Dead thing Steve.
Şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Mahmut Bey'e laf anlatmak sahiden zor.
Öldü. Kork lan benden. Ben de senden daha büyüğüm.
Sonunda kafasındakine takılıp kalıyor.
Kocamanım lan.
Anlayışınıza ve dürüstlüğünüze teşekkür ederim.
Ha bu arada arkadaşlar bunu değiştirebildiğimizi ben bilmiyordum.
Mahmut Bey'le ne zaman bir araya gelsek iş çatışmaya dönüşüyor. Çok iyi bir arabulucusunuz, sağ olun.
Öğrenmiş oldum ben de. Size gösterirken öğretmeyi öğrenmiş oldum.
Ayrıca siz de çok çalıştınız. Olaylara farklı bir açı getirdiniz ve yapıcı davrandınız.
Evet arkadaşlar bu şekildeydi.
Gerçekten teşekkür ederim.
Bütün modların linkini açıklamada vereceğim.
Bir ödülü hak ettim öyleyse. Tabii ki sizin elinizden.
Forge'un linkini de hadi vereyim bari.
Üzgünüm.
Hani ama TR Legacy'nin linkini vereyim bari.
Üstün hizmet madalyamız kalmadı.
Yani Forge'la uğraşmazsınız hem.
Madalya yerine bir yemekle de idare edebilirim.
Hem güzel bir launcher. Yani bütün Minecraft sürümleri var. Mod kurmak isterseniz de Forge sürümü var. Arkadaşlar neyse bu videoyu da kapatalım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Alo.